Yar. Kötü günde de dost bulunmaz nedendir. İyi günde de hatırını soran da yar. Kötü günde de dost bulunmaz nedendir. Şu gezdiğimden urum mudur şam mıdır? Başımdaki de kaskene yetmidir gam mıdır? Kime iyilik etsen yem sonu gam mıdır? Bir gün olsun sana yem salmaz nedendir. Kime iyilik etsen yem sonu gam mıdır? Bir gün olsun sana yem salmaz nedendir. Karacı olan dikin belalı başım var ol, var ol. Akıttım gözümden gel kan ile yaşım. Gurbete gidenin yen çok zor düşüşünü. Şu gönüle de sitene yemirsen nedendir. Gurbete gidenin yen çok zor düşüşünü. Şu gönüle de sitene yem versem nedendir. Arabat yolur da gönlüm yorulmaz ama gel aman. Bu ayrılığa da kardeş de çare bulunmaz, öldüm ama gel aman kayan ben ölürüm ama ama. Benim yarim de şu cihanda bir tane ama gel aman. Ah arasam dünyada da kardeş de dengi bulunmaz. Öldüm ama gel aman kayan ben ölürüm ama ama. Benim yarim de şu cihanda bir tane ama gel aman. Arasam dünyada da kardeş de dengi bulunmaz. Öldüm ama gel aman kayan ben ölürüm ama ama. Antep'in etrafı da gülüne tiken aman gel aman. Ayrılıktır da kardeş da benim de belimi büken aman gel aman kayan ben ölürüm aman Aman. Sineni sineme de saraydım derken aman gel aman. Felek bizi de kardeşten nazlı yerden ayırdı. Öldüm ama gel aman, gel ben ölürüm aman. Aman. Sineni sineme de saraydım derken aman gel aman. Felek bizi de kardeşten nazlı yerden ayırdı. Öldüm ama gel aman, gel ben ölürüm aman. Aman eyvallah.
Var olun. Ağzı.